Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar, burada benim hesabım var. Kulübü kurdum ben. Kulüp kurdum arkadaşlar. kırk bin kupalık. Ee, yorumlara yazın. Yüksek değil, yüksekse size göre kupanız yetmiyorsa alçaltabilirim. Şimdi arkadaşlar ben Lumi ile Brawl Stars oynayacağım. Evet. Şu an. Bu arada dün ölü, ölü kutu geldi. İki tane. Bir kostüm çıkarken bağlantım kesildiği için göremedim arkadaşlar.
Even the smallest cow has horns.
Şöyle almaya çalışıyorum ama olmuyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya.
Just get out of my way!
Burada Ali'yi almaya çok az kaldı. Ali'yi aldığım an bir sürü kupa kasacağım. Bin yapma serisi gelebilir arkadaşlar. Yani bin yapabilirim belki Ali. Çünkü kolay bir karakter. Herkesi öldürüyor neredeyse. Ama Shelly de zorlanabilir. Bir de Edgar.
Let's go to go
Güzel oldu.
Hand.
Kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazın. Bir de abone olun ve like atın. elli abone olduğum zaman canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Uzun bir canlı yayın. Güzel yapacağım. Yani bir iki saat sürer canlı yayınımız. Güzel olur yani. Şunu burada alalım. Ama şu Feng'i alalım ilk önce. Güzel oldu. Şu üçüncüyü de aldık.
Rocket use trollet.
Üç kişi kaldı. Beni saymazsak iki kişi kaldı. Burada.
Sanoi kaikki, kun päätä leikattiin.
Şu an yedi kupa kastık şu an.
Nyt mennään kaksisataa B P M!
Ben Mortis oynamak istiyorum arkadaşlar. Şuradan Ayaz pisti. Burayı seçiyorum ve Mortis'i alalım. Hem görevimiz de var. Mortis'te biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Mortis'in şeyi var arkadaşlar biliyorsunuz. Serisi. Mortis'i öldür, Mortis'i öldür, öl diye bir şey var ya. İşte onu yapmak istiyorum. Bir de Mortis'te bu şeyde çok iyi kupa kasıyor. Hızlı kasılıyor kupa. Ya abi bunu nasıl yersin? Vallahi gerçekten kupa kaybediyorum ama nasıl kaybediyorum anlaşılmıyor yani. O kadar kötü randomlar geliyor ki. Kaybedeceğiz yani. Güzel attık. Aks. Güzel. Aa, nasıl atıldı ya? Çok saçma. Çok saçma bu arada. Şu an atamazsak bayağı saçma olur. Attık. Güzel. Güzel. Ölsek de yine de bir şeyimiz olduğu için hadi. Atarız. Atamadık mı? Çok saçma ya. Gerçekten çok saçma. Ben oynasam var ya. Şu an kaybedecektik belki de. dokuz yüz kupa olduk. Süper oldu. yüz elli kredi. Kredi gelmesi lazım ya bunun. Mortis'i değiştireceğim. Orada oynayalım. Nerede oynayalım? Savaş topunda oynayalım hadi. Bu arada yaz tatilinde tatilde misiniz? Otelde misiniz? Yazlıkta mısınız? Brawl Stars oynuyor musunuz? Yazlıkta falan.
So fresh, so clean.
Bir de tatiliniz nasıl geçiyor?
Köyde misiniz? Memleketiniz neresi? Yorumlarda yazın arkadaşlar.
You better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Turn off the light.
Abi ne, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bravo. Bravo. Ah, alamadık. Güzel. Aa, atamadım.
Holiday.
Rico onu öldürür bence bir kişi bile olsa. Aa, öldüremedi.
See ya.
Ya abi şöyle YouTuber'ın isimlerini niye koyuyorsun? Hadi koydun diyelim. Kötü oynuyorsun. Bu arada nasıl Piper seçiyorsun? Allah'ını seviyorsun. Bu arada Piper mı seçilir ya? Ya böyle iş. Ciddiyetinin ya. Ne biçim oynuyorsun? Ne biçim oynuyorsun? Gerçekten kötü yani. Çok kötü oynuyor. Rico en azından iyi oynuyor da.
Ain't nothing but a ball thing, baby.
Hayır hayır hayır. Attın onu, yes. Yes, son anda son anda attık. Çok güzel. Bravo bravo. Bravo sana. Bu maçı yenersek gerçekten çok güzel olacak. Hadi yenelim bu maçı ya. Ya hayır ya. Son anda Oldu ya. Aa, direkt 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 direkt. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Yes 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 yes. Rico bizi taşıdı bu arada. Bu turun kazanırsak da şey oluyoruz. beş yüz oluyoruz. beş yüz olalım, ondan sonra da bitirelim videomuzu. Ben eş çıkarmıştım. Eşle oynayacağız arkadaşlar. Oynayalım. Gizem stratejisine çıkarmış. Yani ben Bonnie'nin çıkmasını çok istiyorum. Çünkü mücadeleye kazandım. Kostüm geldi sadece. Biliyorsunuz artık yeni güncelleme. Yani yeni sistemle. Colette'in sezonu ba- başladı öyle. Alırız onu. Güzel. beş yüz olduk arkadaşlar. yirmi beş yedi bin beş yüz. Burada arkadaşlar biriktiriyorum.